Yukarıda verilenlerden hangilerinin ortaya çıkmasında dünyanın şekli etkili olmuştur? Ekvator ve kutuplarda sürekli basınç merkezlerinin, termik alçak basınç merkezlerinin, termik yüksek basınç merkezlerinin meydana gelmesinin sebebi dünyanın küresel şeklidir. Meltem rüzgarlarının oluşması, gün içerisinde yön değiştirmesi dünyanın günlük hareketinin bir sonucudur. Gece ve gündüz sürelerinin yıl içerisinde değişmesi dünyanın eksen eğikliği ve yıllık hareketinin sonucudur. Dolayısıyla yalnız bir, yani doğru cevabımız A seçeneğidir. Aşağıdakilerden hangisinin ortaya çıkmasında dünyanın şekli etkili değildir? Harita çizimlerinde projeksiyon yöntemlerinin kullanılması nedeni haritalarda bozulma olmasıdır. Bunun da temel sebebi dünyanın şeklinin küresel olmasıdır. Dünyanın yarısı aydınlıkken diğer yarısının karanlık olması, bir yarısında gündüz yaşanırken diğer yarısında gece yaşanıyor olması dünyanın küresel şeklinin bir sonucudur. Denizden gelen bir geminin önce dumanının, sonra bacasının, en son gövdesinin görünmesi dünyanın küresel şeklinin bir sonucudur. Yerden yükseldikçe görülebilen alanın genişlemesi dünyanın küresel şeklinin sonucudur. Fakat gece gündüz sürelerinin yıl içerisinde değişmesi dünyanın eksen eğikliği ve yıllık hareketinin sonucudur. Doğru cevabımız E seçeneğidir. Haritada verilen merkezler için aşağıdakilerden hangisi söylenemez? 21 Mart'ta tüm merkezlerde güneş doğduktan 12 saat sonra batar. Yani gündüz süresi 12 saattir. 21 Mart'ta tüm dünyada gündüzler 12 saat olduğu için bu bilgi doğrudur. K ve M merkezlerinde yıl boyunca güneşin tepe noktasına geldiği an aynıdır. K ve M aynı boylam üzerinde olmalarından dolayı öğle vaktini aynı anda yaşarlar. Bu bilgi de doğrudur. 21 Aralık'ta K ve L'den bahsedilmiş. K ve L merkezlerinde yaşanan gece süresi M ve N ile karşılaştırılmış. M ve N ile karşılaştırdığımız zaman daha uzundur denilmiş. K ve L daha kuzeyde olduğu için 21 Aralık'ta geceler kuzeyde daha uzundur. Bu bilgi doğrudur. L ve M merkezi arasında 52 dakika yerel saat farkı bulunur denilmiş. L ve M arası M'nin bulunduğu yer 29, L'nin bulunduğu yer 42 derece boylama olduğu için aralarında 13 meridyen fark vardır. Meridyen farkının 13 olması durumunda yerel saat farkı 13 çarpı 4 52 dakika yerel saat farkı vardır. Bu bilgi de doğrudur. L ve N merkezlerinde gölge boyları eşittir denilmiş. Bu bilgi yanlıştır. N'nin bulunduğu yer güneş ışınlarının dik geldiği yerlere daha yakındır. Bundan dolayı N merkezi güneş ışınlarını daha büyük açıyla alır. Gölge boyları daha kısa olur. Dolayısıyla doğru cevabımız D seçeneğidir.
Dünyanın güneşe karşı konumu şekildeki gibi olduğu tarihte aşağıdakilerden hangisi yaşanmaz? Bu tarihte aydınlanma çizgisi kutup dairelerine teğet geçmiş ve kuzey kutup bölgesinin aydınlık olduğunu görüyoruz. Dolayısıyla bu tarih 21 Haziran'dır denilebilir. 21 Haziran tarihinde güneş ışınları yengeç dönencesine dik gelir. Bundan dolayı yengeç dönencesi üzerinde cisimlerin öğle vaktinde gölgesi oluşmaz. Bu bilgi doğrudur. Güney yarımkürede kış mevsimi başlar Haziran ayında. Bu bilgi doğrudur. Ekvatorda her gün güneş saat 6'da doğar, 18'de batar. Bundan dolayı bu bilgi doğrudur. Yani tarih 21 Haziran olsa da olur, olmasa da olur. Ekvatorda her gün güneş 6'da doğar, 18'de batar. Kuzeye doğru gidildikçe yaşanan gündüz süresi uzar. Haziran ayında gündüzler kuzeyde uzundur, güneyde kısadır. Bundan dolayı kuzeye gittiğimiz zaman gündüz süresinin uzadığını görürüz. Bu bilgiler doğrudur. Fakat A seçeneğinde kuzey yarımkürede gündüzler uzamaya başlar denilmiş. Kuzey yarımkürede 21 Haziran tarihi gündüzlerin en uzun olduğu gündür. Bugünden sonra artık gündüzler kısalmaya başlar. Dolayısıyla A seçeneğinde verilen bilgi yanlıştır. Doğru cevabımız A seçeneğidir. Aydınlanma çemberinin kutup noktalarından geçtiği bir gün için yargılarından hangileri kesin olarak söylenebilir denilmiş. Aydınlanma çemberinin kutup noktalarına teğet geçtiği tarihler 21 Mart ve 23 Eylül tarihleridir. Kuzey yarımkürede ya ilkbahar başlar ya da sonbahar başlar. O yüzden kesin olarak söylenemez. Güneş ışınları her iki tarihte de ekvatora dik geldiği için bu bilgi doğrudur. Kesin olarak söylenebilir. Güney kutup noktasında 6 ay süren geceler başlar. Ya gecenin ya da gündüzün başlangıcıdır. 21 Mart ise gecenin başlangıcıdır. 23 Eylül ise tarih 6 ay sürecek gündüzün başlangıcıdır. Dolayısıyla bu bilgi kesin değildir. Kesin bildiğimiz bir şey var. O da ikinci bilgidir. Dolayısıyla B seçeneği doğrudur. Buna göre şekilde verilen merkezlerden hangisinde kalıcı karların alt sınırı daha düşüktür? Dünya üzerinde ekvatordan kutuplara doğru gidildikçe daimi kar sınırı değişir. Ekvator çizgisinin bulunduğu yerde sıcaklık değerleri çok yüksek olmasından dolayı daimi karlar dağların ancak 5000 metreden yüksek kısımlarında görülebilir. Ülkemize geldiğimiz zaman ülkemiz orta kuşak ülkesidir. Yaklaşık Ankara mesela 40 derece enlemleri civarında bulunur. Ülkemizde bir dağın artık 3000 metreden sonraki kısımlarında daimi karlar görebiliriz.
Ekvatorda 5500 metreden başlayan karların ülkemize 3000 metreye indiğini, Norveç'e doğru gittiğimiz zaman, kutuplara doğru gittiğimiz zaman deniz seviyesine daha da yaklaştığını, hatta 70 derece enlemlerinde deniz seviyesine indiğini görürüz. Dolayısıyla ekvatordan kutuplara gidildikçe kalıcı kar sınırı düşmektedir. Kutuplara en yakın olan merkezi bulmamız gerekiyor. Bundan dolayı doğru cevabımız A seçeneğidir. Kuzey kutbuna diğerlerinden daha yakındır. Buna göre verilen merkezlerden hangisinde yıl içinde bakı yönü değişir? Bakı yönü dönenceler dışında kalan yerlerde değişmez. Dönenceler arasında olan yerlerde bakı yönü yıl içerisinde değişir. Dönenceler arasında dediğimiz yerler 23 derece 27 dakika kuzey enlemi ile 23 derece 27 dakika güney enleminde kalan yerlerdir. Yani enlem derecesi 23'ten küçük olan yerleri alabiliriz. 65, 25, 40 ve 30 23'ten büyük olduğu için bunlar dönenceler dışındadır. Bakı yönü yıl boyunca aynıdır. Fakat 3 numaralı merkezin bulunduğu yer dönenceler arasındadır. O yüzden güneş bazen kuzeyden bazen güneyden gelebilir. Doğru cevabımız C seçeneğidir. Dünyanın yörüngesi tam daire şeklinde olsaydı durumlarından hangileri yaşanırdı? Dünyanın güneş çevresindeki yörüngesi elips şeklindedir. Güneş de bu elipsin tam ortasında bir yerde değildir. Bundan dolayı dünyanın güneşe uzaklığı değişir. Bunun en önemli sonucu ayların ve mevsimlerin süresinin birbirine eşit olmamasıdır. Dünyanın yörüngesi tam daire şeklinde olsaydı denirken kastedilen durum dünyanın yörüngesi daire şeklinde olsun, güneş de bunun tam ortasında olsun. Yani dünyanın güneşe olan uzaklığı değişmesin. Dolayısıyla ayların ve mevsimlerin süresinin değişmemesi durumu gözlenirdi. Mevsimlerin oluşması eksen eğikliğinin sonucudur. Dolayısıyla bir değişiklik olmaz. Gece ve gündüz sürelerinin yıl içerisinde değişmesi eksen eğikliğinin sonucudur. Bunda bir değişiklik olmaz. Farklı yarım kürelerde yaşanan mevsim süreleri üzerinde dünyanın yörüngesinin elips olması etkilidir. Dolayısıyla burada bir değişiklik görülür. Dünyanın yörünge hızı sabit olurdu. Şu anda sabit olmamasının sebebi dünyanın güneşe bazen yakın olması, bazen uzak olmasıdır. Dünya güneşe yaklaştığı zaman yörünge hızı artar. Dünya güneşten uzaklaştığı zaman yörünge hızı azalır. Dünyanın yörüngesi tam daire şeklinde olsaydı dünyanın hızı da sabit olurdu. Bu bilgi de doğrudur. Doğru cevabımız 3 ve 4, yani E seçeneği doğrudur.
Bodrum'dan Edremit'e doğru hareket eden bir grup gemiyle yolculuk ederken yaşanan bazı olaylarda test etmektedir. Buna göre bu gözlemciler özelliklerinden hangilerinin arttığını gözlemlemiştir deniliyor. Denizlerin tuzluluk oranı kutuplara gittikçe azalır. Kutuplara gidildikçe gece gündüz süre farkı artar. Tam ve grup süreleri de uzar. Dolayısıyla 2 ve 3'ün arttığını gözlemleyecektir. Doğru cevabımız D seçeneğidir. Buna göre küre üzerinde verilen merkezler için aşağıdakilerden hangisi söylenemez? 1 numaralı merkezde 21 Aralık'ta 24 saat gece yaşanır. 1 numaralı merkez Kuzey Kutup Dairesi'nin ötesinde bir yerdir. Bundan dolayı bu tarihte, yani 21 Aralık tarihinde 24 saatten daha uzun bir süre gece yaşanır. Bu bilgi doğrudur. 2 numaralı merkezde 21 Mart'ta ilkbahar mevsimi başlar. Kuzey Yarımküre'de olmasından dolayı 21 Mart'ta ilkbahar mevsimi başlar. Bu bilgi doğrudur. 23 Eylül'de güneş ışınları 3 numaralı merkeze öğle vaktinde dik açıyla düşer. Ekvator üzerinde olduğu için bu bilgi doğrudur. 21 Haziran'da en uzun gece 5 numaralı merkezde yaşanır. 21 Haziran'da geceler kuzeyde kısadır, güneyde uzundur. En güneyde en uzundur. 5 numaranın olduğu yerde en güneyde olmasından dolayı bu bilgi de doğrudur. 21 Aralık'ta 4 numaralı merkezde gece gündüz süresi eşittir denilmiş. Gece gündüz süresinin 21 Mart 23 Eylül tarihleri dışında eşit olduğu tek yer ekvatordur. Ondan dolayı 21 Aralık tarihinde 4 numaralı merkezde gece gündüz süreleri eşit değildir. Aralık olmasından dolayı gündüzler daha uzundur. Doğru cevabımız D seçeneğidir. Yörünge düzlemi ile ekvator arasındaki açı bugünkünden daha az olsaydı, yani eksen eğikliği daha az olsaydı, şu anda eksen eğikliği 23 derece 27 dakikadır. Yani eksen eğikliği mesela 10 derece olsaydı deniliyor. Durumlarından hangileri yaşanırdı? Bu durumda eksen eğikliği azalınca evet yıl içerisinde yine bazı değişimler olur. Yazın gündüz süreleri uzun olur, kışın gündüz süreleri kısa olur. Fakat yazın fazla uzamaz, kışın fazla kısalmaz. Yıl içerisinde yaz mevsiminde havalar biraz ısınır fakat fazla ısınmaz. Kışın soğur ama fazla soğumaz gibi durumlar yaşanırdı. Ankara'da yaşanan gece gündüz süre farkı artardı demiş, azalırdı, yanlış bir bilgidir. Türkiye'de yazlar daha serin, kışlar daha ılık geçerdi. Bu bilgi doğrudur. Türkiye'de yaşanan yaz ve kış mevsimi süreleri eşitlenirdi demiş. Mevsim süreleriyle bir ilgisi yoktur. Bundan dolayı yalnız 2 yani B seçeneği doğrudur.
Şubat ayının 28 gün olmasıyla durumlarından hangilerinin sebebi aynıdır? Şubat ayının 28 gün olmasının nedeni dünyanın güneş çevresindeki yörüngesinin elips şeklinde olması ve dünyanın güneşe uzaklığının sabit olmaması ve bunun sonucunda da yörünge hızının değişmesidir. Dünyanın yörüngedeki hızının yıl içerisinde değişmesi, evet, dünyanın yörüngesinin elips olmasının bir sonucudur. Yıl içinde gece gündüz sürelerinin değişmesi eksen eğikliğinin bir sonucudur. Sonbahar ekinoksunun 21 Eylül yerine 23 Eylül'de meydana gelmesi, bu da dünyanın yörüngesinin elips olmasının bir sonucudur. Doğru cevabımız 1 ve 3'tür. D seçeneği doğrudur.